Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla birlikte çok güzel bir oyunla daha karşınızdayız. Bugün ne oynuyoruz Muhammed?
Arkadaşlar bugün sizlerle hapishaneden kaçma oyunu oynuyoruz.
Grup oyunuyla birlikte hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek görelim Muhammed. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım baba. Aa, kapıyı açsınlar baba. Ha. Ben de açtım.
Evet. Evet, kapıyı açtım. Dışarıya çıkın. Bana da düğmeye basın. Bastın mı? Hadi çıkalım.
Aha.
Evet, gidiyoruz. Sıradaki yerimiz neresi? Buradan mı geçiyoruz? Tamam. Hemen biz de kapıyı açalım sana.
Aha.
Ha, kapı kapandı mı?
Şimdi. He baba açıldı.
Aa, düştünüz aşağıya.
Aa, düştü bazıları.
Evet evet, herkes geçtiyse ben de geliyorum. Tamam, a çıkma sakın, bırakmayın ha düğmeyi. Aşağı uçarız.
Ben bırakıyorum.
Evet, geçtim karşıya.
Aa, ruh gelsin.
Aa, daha Erdem var. Erdem hadi gel. Gel Erdem gel.
Evet.
Ha, Deniz de oradaymış.
Evet arkadaşlar şimdi gelelim değil mi baba?
Evet, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki bölümümüz burası. Baya kalabalık bir şekilde ilerliyoruz. Hadi bakalım. Kim geçecek karşıya, kim gerilerde kalacak görelim. Düğmeye bastınız mı? Geliyorum.
Bastım baba. Yok baba kapatmadık.
He, ışık öyle sönüp yanıyormuş. Ben de bir an söndü zannettim.
Hı hı.
Evet, herkes geçti mi karşıya?
Emirhan da geçti.
Evet, yolumuza ilerliyoruz bakalım neler neler çıkacak karşımıza bu sefer. Evet, şuradan içeriye doğru giriyoruz.
Hmm.
Ve aa, arkada kalan nasıl gelecek? He, ışıklara basıyoruz tek tek.
Hı.
Ben de buna pembeye basayım.
Hoppa.
Evet, yeşile de bastık ve herkes geçti, tamam.
Hadi baba.
Herkes burada değil mi? Eksiksiziz.
Evet.
Tamam, yolumuza devam ediyoruz. Baya kalabalık bir arkadaş ordusuyla ilerliyoruz bu sefer değil mi Muhammed?
Aa. Evet baba da düştüm.
Nereye düştün?
Düştüm baba.
Tamam, ben de yeşile bastım. Evet, gelin bakalım. Gelin gelin gelin, herkes gelsin. Sarıda dursun biri. Heh. Biri sarıda dursun, ben de yeşilde durayım. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Maviden yukarıya doğru ilerlerken bakalım. Hemen hemen maviye basalım, arkadaşlar gelsin. Hop, ama kalabalık ittire ittire gidiyorlar.
Evet baba az önce uçtum.
Kırmızıya. Dur ben geç ben geçtim. Tamam, maviye bastık.
Maviye.
Evet, maviye bastık.
Hoppa.
Yeşil, yeşil, sarı ve pembe.
Yeşile. Sarıya bastınız. Pembe. Pembe de hop.
Evet, geçin karşıya, geçin geçin geç.
Ha zaten basıyorlar. Basın.
E zaten maviye basacaktık biz, yeşile değil.
Tamam işte ben gelemiyorum. Ha maviye bastınız. Ben de buradan geliyorum.
Evet.
Hop.
Gel bakayım kırmızıdan ve pembeden.
Ee, pembe. Hop ben geldim.
Evet, biz de geçtik ve yolumuza devam edelim bakalım.
Artık arkada kalan yok.
Aha, burası ne? Ha, şuraya. Gelin buradan buradan.
He oradan baba.
Evet, kırıyoruz ve içeriye doğru gidiyoruz. Devam edin, devam edin.
Allah. Çok kalabalığız.
Ama kalabalığız, önümüzü göremiyoruz.
<laughs> Evet baba.
Evet, o tehlikeli bir bölüme geldik. Kırmızıya basın bakalım.
Örümcek.
Hop. Hop.
Aa, aa düşüyordum.
<laughs> Yavaş. <laughs> Herkes birbirine çarpıyor. Sıradan gidelim. Hop.
Aa, birisi son anda kapattı.
Hop. Aa, oradan karşıya geçemiyoruz ya. Evet, geçtim.
Aa.
Herhalde o rüzgar bizi ittiriyor. Ana, kim kapattı bunu?
Ya.
Ya biri kapatıyor ama kim ya?
Ya.
Evet, geçtik burayı.
Baba.
Aa, rüzgar ittiriyor. Evet, burayı da geçtik.
Heh.
Herkes geldi mi? Arkada kalanlar olmuş bak.
Baba ruh bizi troll yapıyor.
Ha.
<laughs> Çekil git.
Evet, herkes geçsin. Herkes karşıya geçsin.
Baba sen geç. Ben basarım.
Geç geç karşıya geç. Evet, düğmeye basın, ben de geliyorum.
Tamam baba sen gel.
Geldim. Evet, burayı da geçtik.
Nerede? Nerede o ruh ya?
Ve yeşil yerden doğru ilerliyoruz.
Hop biz geçtik yeşil yeri de.
Evet, ben de geçtim.
Ruh ne yapıyorsun?
Herkes geçti mi?
Ha.
Evet, geliyorlar. Arkadaşlar da geliyor hemen. Gelsinler, devam edelim yolumuza. Evet, burayı da atladık ve yolumuza devam ediyoruz gene.
Evet baba.
Burası nasıl bir yer?
Burası da baba böyle bir yer. Birisi bassın.
Evet, bastılar ve ben ilerliyorum.
Hoppa.
Yukarıdakine de ben basacağım.
Hoppa hop.
Hemen. Ya da basın siz, gelsinler hadi. Evet, gelin. Evet, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız da bize ulaştı. Aha, atlıyoruz. Aa, çarptık.
Baba.
<laughs> Havada çarptık birbirimize.
Düştüm baba ya.
Havada çarptık ya, o yüzden öyle oldu.
Evet baba.
Evet, ilerliyoruz.
Biz yeşile basıyoruz.
Evet, buradan da atlayalım hemen. Hoppa, burayı da geçtik. Çok şükür herkes geldi ve yolumuza devam ediyoruz. Bütün arkadaşlarımız geldi. Bu ne? Çıkmaz sokak. <laughs> Çıkmaz sokağa geldik yanlışlıkla. Evet, geldik. O ne? Kırmızı ve mavi boya var.
Ben mavi.
Ben de kırmızıyı aldım.
Gel baba birlikte gidelim.
Hadi bakalım, kırmızı boya. Ben atladım.
Aa öldüm.
Aa, niye patates oldunuz?
Öldüm baba.
Bizim boyumuz mu kısa, o yüzden mi? <laughs> Hadi.
Dur bakayım. Hop. Aa.
Bize basmıyorsunuz ki siz. Direkt boyaya basıyorsunuz. Bak bize bas Muhammed, yanlış yere atlıyorsun.
Aa. Tamam baba geliyorum.
Evet. Ercan geçti. Sen de geçtin ve
Hop burada üç kişi var baba.
ya aa, ben de öldüm ya.
Atlarsın herhalde baba ya. Üç kişi var.
Niye ölüyoruz anlamıyorum ki. Neyse, geliyorum.
Şöyle. Şöyle baba bak bunu yaptık.
Oo.
<laughs> Ee, senin için yap.
<laughs> O ne? Biz de yapalım öyle. Gel.
Aa, bana gerek yok.
<laughs> Niye öyle atladınız direkt?
Bana gerek yok baba.
Oo, bayağı uzun mesafeyi atlayabiliyorsunuz demek ki. Neyse, burayı da geçtik.
Hop direkt. Açsanıza.
Açtık.
Hoppa. Mavi açsın. Ya baba.
<laughs> Dur, ben ne bileyim karıştırıyorum birini.
Ama baba ne yapıyorsun ya?
Biriniz mavide dursun, biriniz kırmızıda, şaşırıyorum. Geliyor.
Ya baba.
Ah! Patates. <laughs> Açın maviyi, geliyoruz.
Bak ya. Ruh troll yapıyor.
Evet, geçtik. Ben soracağım trolü birazdan. Aha! Anahtarı kapın.
Aa polis geliyor.
Kovalayacak burada bizi.
Hop aldım.
Ben de aldım. Aa, orada <laughs> durmuş o. Hemen kapıyı açtık. Gelin gelin gelin. Herkes geldi mi?
Gelmedi kimse.
Sanki bir ah, şey kalmış, Esra kalmış. Hadi. Bu ne? Aşağı mı atlayacağız? Hadi atlayalım bakalım. Hop, cumburlop.
Ne?
<laughs> Evet, karşıya geçmeye devam.
Aa!
Biri kırmızıya bassın hemen, biz de tamam ben de bastım. Gelin. Gelin gelin gelin.
Düt düt. Baba ben runner yapacağım kendimi. Baba ben direkt koşacağım, önden gideceğim.
Tamam sen hızlıdan git bakayım.
Tamam.
Ana ben düştüm, en aşağı geri geldim ya. En geriye geri geldim.
Aa.
Bana yardım eden... Aha etti tamam. Ercan etti bana. Allah'tan Ercan oradaymış.
Aa bak ya.
Evet siz devam edin. Bakalım. Sırada ben. Ben buraları bir türlü beceremiyorum var ya. Bak. Nasıl oradan aşağı düştüm ki ben onu da anlamadım. Evet basıyor musunuz? Bak geçiyorum, sakın bırakmayın.
He, ruh.
Bırakırsanız yine patates olacağız.
Dur dur baba.
Dur bırakma.
Orada dur.
Heh, geçtim.
He. Ha, ruha yok.
Oh be son anda. Allah'tan ne?
Baba.
Heyklem de orada duruyormuş. Yoksa patates olacağız.
Ya ben kaldım.
Hadi gel. Gelin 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 gelin. <laughs> Ben yeşili bir bıraktım, herkes aşağı uçtu.
Baba.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi gelin gelin gelin. Bir türlü karşıya geçemediler. <laughs> Durun bak, acele etmeyin. Birisi geçsin sonra öbürleri. Hadi Esra, hadi Esra. Herkes gelemedi daha karşıya. <laughs> Herkes bitiremedi.
Emirhan geldi.
Esra durmadan aşağı düşüyor. Durmadan aşağı düşüyor.
Aa, Emirhan da aşağı düştü.
Evet bunlar geçti. Bir tek Emirhan'la Esra kaldı. Hadi.
Aa, kim yeşile bastı?
Gene, gene aşağı düştüler ya. Çıldıracağız. Geçemiyorlar bir türlü. Bir türlü karşıya geçemediler.
Neyse baba ben koşacağım.
Çok şükür. Herkes bitirdi. Şimdi yeşilden karşıya doğru geçelim. Sakın bırakmayın var ya. Çık Erdem önümden. <laughs> Bas bakayım.
Biz gidiyoruz baba.
Tamam herkes gelsin. Evet arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Ve aha bir hile yolu daha bulduk buradan. Evet arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz ve hani karşıda kimse yok, buraya kim basacak?
Baba yeşil düğmeye basacaksın.
Aa yeşil düğme var burada. Hemen basıyoruz.
Bas direkt bas.
altı saniye var, koşun. Koşun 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 koşun. Evet burayı da geçtik. İlk başta maviye basıyoruz. Atlayın bakalım. Sarı.
Sarıya.
Kırmızı. Evet. Basın bakayım. Mavi. Gel Erdem gel. Sarı. Ve kırmızı.
Erdem düştü baba.
Nerede Erdem, düştü mü gene?
Hı hı.
Aman. Ne Erdem, bir ayakta kal be. <laughs> Al sana troll yazmış. <laughs> Evet burada iki kişi yan yana durması lazım. Evet. Ana. Bu ne?
Son fight baba.
Işın tabancası. Bizi kovalıyor.
Baba.
Aman.
bin beş yüz canı var.
Al. Al sana al.
Kim bu ya? Kim bu bizi kovalıyor? Gardiyan mı polis mi ne bu?
Polis baba.
Al sana. Al.
Gardiyanın ve polisin birleşiği baba.
Al. Al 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 al. Ölmüyor. Canı da gitmiyor. Ana ben öldüm. Yok.
Ha, öldürdünüz.
Aa, patates oldu en sonda. Evet arkadaşlar, bugün de oyunun sonuna geldik. Güzel mi güzel bir oyunda arkadaşlarla birlikte oyunun sonuna ulaşmayı başardık.
Evet arkadaşlar, bugünlük de oyunumuz bu kadardı.
Destek olup abone olursanız bizleri çok çok memnun edersiniz. Tekrardan yeni yeni oyunlarda sizleri de aramızda görmek isteriz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.